İşçi memur ayrımı istemiyoruz. İşçi memur ayrımı istemiyoruz. Bugün burada bizleri sağlık çalışanı olarak görmeyen anlayışı kabul etmediğimizi, alkış değil hakkımızı istediğimizi, sağlık işçisinin de emeğinin hakkını istediğini haykırmak için toplanmış bulunuyoruz. Pandeminin kahramanı sağlık çalışanlarına müjdemiz var denilerek açıklanan zam haberiyle kimlerin sağlık çalışanı olarak görülüp kimlerin kapsam dışı tutulduğu net olarak ortaya çıkmıştır. Bugün görüyoruz ki hakkınız ödenmez sözü meğer gerçek anlamında kullanılmış. Sağlık işçisinin emeğinin hakkını istiyoruz. Bizlerin de sağlık çalışanı olduğumuz gerçeğinin şartsız kabulünü istiyoruz. Biz sağlık çalışanlarının hizmeti nefes gibidir. Ancak bunu kesildiğinde hissedersiniz.
Emeğimiz karşılıksız yani, çalışıyoruz ama az alıyoruz yani, çok değil yani. Bir teneke olmuş. Ya hayır. üç milyar, üç milyar kira versen nasıl geçinirsin? Yani İnşallah zam yaparlar. Bekliyoruz yani emeğimizin karşılığını.
Şeyi biz yapıyoruz da bütün A'dan Z'ye içeri dışı her şeyi biz yapıyoruz ama biz sağlık çalışanı değiliz. Pandemide her şeyde biz varız ama sağlık çalışanı değiliz biz.
Her işe biz koşturuyoruz. En çok çalışan hastanede. Temizlik person- personeli, e, hasta bakıcı da yok bizim burada. O işi de biz yapıyoruz ama maaşa gelince en düşük maaş ve Covid'de hiçbir ek öde- ödeme yapılmadı. E, Covid olmadık, olma, sürekli çalıştık. Yani çok yoğun bir şekilde çalıştık. Biz bunları hak etmemiştik. Hakkımızı istiyoruz.
Geçinemiyoruz, daha hiç geçinemeyiz. Resmen dilencilik yapacağız artık. O dereceye geldik. Yani bir teneke yağ düşünün, en, en basitini düşünün, yüz altmış liraya çıkmış yani. Bir aldığın bir aldığını tutmuyor ama bizim ücretimiz yerinde sayıyor.
Bizim temel amacımız, burada inmemizin amacı eşitlik. Zaten bize e, yapılan sözleşmede bütün e, farkların erimesi ve şu anda bizim almış olduğumuz ücretlerin yetersizliği. Bizim aslında tepkimiz buna. Yani bizim aslında, aslında tepkimiz doktorlara yapılan e, farklara değil yani.